Bu kadar saat sonra kamerayı şimdi aç Başak. Kış tatiline Kapadokya'ya geldik arkadaşlar. Dedim ki bu sene benim yılım olacak. Herkesin sevgilisiyle yaptığı bu muhteşem etkinlikleri ben de kız arkadaşımla yapmaya karar verdim. Tutku'ya dedim ki birlikte Kapadokya'ya gidelim mi? Hiç gitmedik. O da dedi ki olur. Daha sonra otel baktık, araştırdık, bilet aldık falan derken biz şimdi Kapadokya'ya geldik ve dünüm benim çok çok zor bir gece geçirdim ben. Gece 3'te uyudum, sabah 6'da uyandım. Önce belimle alakalı bir sıkıntı vardı. Belimle alakalı sıkıntıdan dolayı doktor bir tane bana ilaç verdi. 2 tane verdi. Ama aynı anda kullanma dedi. Ve benim belim o kadar kötü oldu ki incinmesi. Ben 2 tane ilacı hani araya saat koyarak alırsam daha çabuk iyileşirim diye düşündüm. Ama aksine kendimi zehirlemişim galiba. Tatili iptal edeceğiz galiba diyorum içimden. Yani biletler falan her şey yanacak ve iptal olacak. Çünkü gecenin saat 3'ünde bile ben hala böyle çok kötü bir haldeydim. Çünkü artık bir aradan sonra sıkıntıdan dolayı, çektiğim sıkıntıdan dolayı tansiyonum düştü ve baygınlık geçirdim. Annemle Berra ben 12-13 yaşlarındayken falan Kapadokya'ya tatile gelmişlerdi okul gezisi için. Ben ama böyle çok şey tiplerindendim böyle hani aman Türkiye'de Adana'ya mı gideceğim, Kapadokya'ya mı gideceğim, yok şuraya mı gezmeye gideceğim. Hani böyle tam böyle işte Amerikan varı olmak isteyen tipler, onlardan bir tanesiydim. O yüzden Türkiye'de hiçbir yere gezmek hiç istememiştim. Ailem beni zorlardı. Ama son zamanlarda, son böyle 3-4 senedir falan inanılmaz değiştim ve kendi ülkemin güzelliklerini görmek için kendim çabalamaya başladım. Bunların bu seneki 2023'ün ilk durağı da Kapadokya olmuş oldu. Kız kıza Kapadokya'ya tatile gidiyoruz ve geldik.
Kız kıza Kapadokya'ya tatile gidiyoruz. Geldik ama. <laughs>
<laughs> Kafa videonun girişine koymak için böyle çekelim diye söyledim ama ikimiz de birbirimize baktık geldik ama Tutku bize bir plan yaptı. Yaptığın planı göster.
Evet.
Şimdi plandan birazcık bahsedelim.
Böyle bir liste yaptım. Siz durdurup bakarsınız.
Böyle bir liste yaptı.
Öyle önce bir odaya yerleşmemizi yaptık. Birazdan muhtemelen bir kahve içeriz. Belki bir şeyler atıştırırız. Sonrasında bir görüşeceğiz. Bir ATV turu yapmayı planlıyoruz.
ATV turu muydu?
Sonra akşam bir restoranda yemek yiyeceğiz.
Güzelce giyineceğiz. Makyaj yapacağız.
Evet, bugün şık bir restoranda yemek yiyeceğiz.
Sonra akşam ne yapacağız? Saat 10.30-11 gibi eve döneceğiz. Yani odamıza döneceğiz.
Muhtemelen 10.30-11'e bile kalamayız heyecanla.
Kısmetse olur açıp izleyeceğiz.
Spoiler vermiş gibi olmayayım ama odamızın içinde öyle güzel bir köşe var ki orada romantik romantik <laughs> ateşler eşliğinde kısmetse olur izlemeyi planlıyoruz.
Kısmetse olur izleyeceğiz. Çok güzel duruyor ya. Keşke şu mavilikleri yapmış olsalardı.
Evet, orası biraz çirkin oldu.
İnşaat kısmı var şurada.
Aşağıdan çekeriz biz o kısmı da.
<laughs> Şöyle alırız. Odamızda en sevdiğimiz kısım tavanla odanın aşırı böyle birbirinden ayrık ve uzun olması. Ben büyük tavanları çok seviyorum. İşte bakın burası bizim kısmetse olur izleyeceğimiz ve şömine yakacağımız yer. Yaktırır mıyız?
Bence yaktırırız ya.
Çok güzel olur.
Bilmiyorum yakıyorlar mı?
Burada ikimizin yatağı var. Zaten bomboş. Şöminemiz, dolabımız, televizyonumuz. Burada küçük bir hazırlanma kısmı. Boy aynamız var. <laughs> Burada Tutku. Buradan da tuvalete gidiyoruz. Tuvalet kısmı da böyle mağaraya girer gibi zaten. Tuvalet de tatlı, çok temiz, güzel. Biz bayağı sevdik.
Odanıza meyve sepeti atacaktım ama.
Efendim?
Değil mi?
Bize mi?
Ya servis gelmiş, biz de ATV şeyine gidiyoruz.
Çantamızı atalım meyveyi.
Biz bırakabiliriz odaya.
Olur olur.
Ha, tamam, çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Şimdi karnımızı doyurduk arkadaşlar. İkimizin de şekeri düşmüş, kan şekeri düşmüş. Şimdi ATV'lere binmeye gidiyoruz. ATV'lere binip ne yapacağız diye sormayın, ben de bilmiyorum. ATV'ye bineceğiz. Şimdi otelin servisi bizi almaya geldi. Ona binip oradan artık ATV nereye çıktık kız? İnşallah güzel ve korkusuz olacak.
Ya burada bir turlayayım da.
<laughs> Hani ya sen? Hani biliyordun sen.
Ulan yola bak yola. Başak adam ayakta sürüyor.
<laughs> Eğleniyor musun?
Çok.
ATV, ATV dedik. Bas gaza aşkım, bas gaza.
Bas gaza aşkım.
Kim tutar seni bas gaza.
Kameraya yakın tutsaydın.
Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni buradan.
Hadi uçur beni.
İkinci günden falan açmadım arkadaşlar. Hala aynı gündeyiz. Ama üstümde pijamalarım var çünkü çok yorgundum. Birazcık uyudum. Bir 40 dakika falan. Dün gerçekten çok zor bir gece geçirmiştim ve 3 saat uykuyla duruyordum. O yüzden birazcık uyumak iyi geldi. Saat 7'de bir tane restoranta rezervasyon yaptık. Ama gitmeden önce biz otelde fotoğraf çekilmek istedik. Buradaki manzara daha güzel. Hem gün batımını da yakalayabiliriz Tutku aslında.
Aynen. Benim kurduğum düzeni göstersene.
Öyle ben şöyle bir
<laughs> Sandalyeyi çektim, masayı çektim. Perdeleri açtım, telefonu da şurada. Dizimi izliyorum.
oradan Tutku makyajını yapıyor. Deri pantolon, deri ceket. Üstüne de beyaz bir tane crop top üstüm vardı. Nerede? Şurada. Şunu giyeceğim. Üstüne şu beyaz bir crop top. Üstüne de bir de kemerle birlikte böyle derili bir kombin yaptım. Saçımda tepeden topuz yapacağım. Ama ondan önce sizinle beraber makyaj için banyoya geçmem lazım. Şu banyonun burada bakın şimdi. Tam şu yerde minnacık bir basamak var bakın. Şurada şöyle. Ben buraya her seferinde takılıyorum. Her seferinde bir insan buraya nasıl takılabilir? Her seferinde ya.
Ben de takılıyorum ya.
Takılıyor musun?
Ben de takılıyorum vallahi gerçekten.
Evet. Çok malız abi ya. Siz beni burada bekleyin. Üstüme giyineyim, telefonumu alayım, kısmet soruları açayım ve hazırlanmaya başlayayım. Hazırlandık. Tutku elbiseni hafiften göster. Yırtmaçlı siyah bir elbise.
Böyleyim.
Ben de deri blazer, kemer ve botlarım. Şimdi gün batımında fotoğraf çekilmeye gidiyoruz. Şu an fotoğraf çekilme faslındayız. Çok güzel bir tane post çekildi. Yürüyerek mi indin? Nereye gitti kız bu? Şimdi diyor ki şuraya gidelim, orada diyor <laughs> ateşe diyor story çekelim diyor. Sen kimin kankisisin be? Abi yolları bulamamamız peki yani. Aa, ışık çok güzel. Bu saçımı çok beğenmişsiniz, o yüzden bu saçı yaptım. Tutku bu bizim odaya giden yol abi.
Günaydın. Eskimo'dan sizlere günaydın diliyoruz. Ve sabah balonları izlemeye gidiyoruz. İnşallah. Nedenini söylemek ister misin?
3 gündür kalkmıyormuş balonlar. Biz gerizekalı olduğumuz için bugün deneyeceğiz. Bugün kesin kalkar diye.
İyi enerji gönderelim. Bence kalkabilir. Kalkar. Çok kalkmasını istiyorum.
İnşallah.
Saat şu an kaç biliyor musunuz? 6:44. Biz kaçta uyandık biliyor musunuz? 6'da. Diyeceklerim bu kadar. Geldik. Şu balonlar kalkmadan şurada bir tane tepe var. Tepeye doğru çıkacağız. Şu an kaç geçiyor acaba?
Tamam yetiştim yetiştim. Zaman var tamam. O TikTok'u da çekelim Başak hemen. Telefonumu vereceğim sana.
<gasps> Tutku arkası çok güzel gözüküyor.
Öyle bir
Şimdi balonları gördük arkadaşlar. Son 3 gündür kalkmayan balonlar bizim geldiğimiz gün kalktı şansımıza. İhsan abiye teşekkür ederiz burada. <laughs> Bize her şeyi gösterdi.
Merhaba.
Hatta böyle bu üç güzellerin önünde de durduk.
Geçirdim.
Karanlıkken onun da fotoğrafını çektim.
Aşk
Aşk Vadisi.
Aşk Vadisi'ne gidiyoruz.
Vadisi.
Oradan sonra da artık evet evet ama balonlar hala kalkıyor. Çok güzeldi. Hani böyle gerçekten sihirli gibi. Çok çok büyülü, çok büyülü yani.
Perfect'ti.
<laughs> Perfecto. Bir şey değişmez. Aşkla bakan gözlerini en son anında bile. Ve şu an Aşk Vadisi'ne gelmiş bulunmaktayız. Aşk Vadisi denmesinin sebebi yerdeki peri bacaları ve aldığı şekillerden dolayıymış. Yani ben aldığı şekillerden dolayı olunca biraz daha böyle kalp şeklinde falan bekledim ama normal peri bacalarıyla aynı. Manzara sadece şu an güneşin olduğu kısımdan dolayı burada daha hoş ve daha güzel gözüküyor ve ağzından çıkan dumanı görüyor musunuz bilmiyorum. İnanılmaz soğuk. Size gösteriyorum size manzarayı.
Şuranın güzelliğine bakar mısınız ya? Aşırı güzel.
Evet arkadaşlar, çok sormuşsunuz.
Şimdi bu güvercin vadisini anlat.
Evimin bahçesine yaptırdığım ağacı sizlere göstermek istiyorum. Benim ağacım.
Bunun için dağları yolları kat ettik.
Kapadokya'ya gelme sebebim gerçekten bu ağaç.
Ben Tutku'yu şurada kendi başına bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi biz balonlardan geldik. Şimdi değil yani, saat şu an 12'ye yaklaşıyor. Balonlardan geldik. Biz kahvaltı yaptık otelde. Daha sonra odaya geldik. Türk kahvesi söyledik. Duş aldık. Çünkü ben dün saçlarımı böyle biliyorsunuz ki sıkı topuz yapmıştım. O sıkı topuzdan sonra saçlarım böyle bayağı yağlı gibi durdu. Zaten bir önceki gün uçaktan çıktığımız için saçlarım böyle kendimi iyi hissettirmemişti bana. O yüzden yıkandık, paklandık. Şimdi çömlek yapmaya gideceğiz. Kil böyle seramikten bir şeyler yapmaya gideceğiz. Böyle çömlek yapacağız. Daha sonra burada şarap tadımı meşhurmuş şarap tadımı yapmaya gideceğiz. Oradan sonra tekrar otele geleceğiz ve akşam Argos diye mükemmel bir yer var arkadaşlar. Oraya erken gidip önce kahve içip daha sonra yemek yiyeceğiz. Ama böyle fotoğraf çekimlik yerleri falan muhteşem. Aşırı aşırı güzel. Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Bizi bu balonlara götüren abi yani o kadar tatlı bir abiydi ki bakın otel bizi kazıklayacaktı. Bize verdikleri fiyat 1500 liraya sadece balonları izlemek için bizi sabah götürebileceklerini söylediler. 1500 TL'ye. Hani bu resmen kazıklamak. Tutku'nun tanıdığı başka bir tur firması dedi ki sakın öyle bir şey yapmayın. O asıl fiyatı değil, sizi kazıklarlar. Hani hiç bilmediğim, sadece izlemeye gittiğim bir şey için 1500 lira vermek çok saçma geldi. Otelin bunun üstünden komisyon alarak bize, neyse sinirlendim açıkçası. Öyle yani İhsan abi sadece bizi balona götürmekle kalmadı. Üstüne bizi Aşklar Vadisi'ne götürdü ve Güvercinler Vadisi'ne götürdü. Çok tatlıydı. Biz oraları görmek istediğimizde söyleyince dedi ki ne olacak yani biraz daha böyle etraftan dolanırız, o tarafa doğru gideriz de siz de görürsünüz dedi. Hatta giderken de şimdi tekrardan İhsan abi arayacağız taksi için. Normalde taksici zaten. Biz kendisinin bize yaptığı minik turlardan da çok keyif aldığımız için ve işini severek yapıyor. Bu popülerite, Türkiye'nin popüler kısmında yer alan konumlarda fazla böyle kazıklama, kara borsa oluyor ya. Ona düşmemiş bir gerçek bir hakkıyla çalışan bir çalışan. O yüzden bugün de Argos'a gitmeden önce çömlek ve şarap tadımı için İhsan abiyi aramayı düşündük. Şimdi Tutku'nun hazırlanmasını bekliyorum. Normalde beyaz pantolonumu giydim. Böyle yeşil bir tane üstüm vardı. Bu pantolonu 4 sene önce falan Zara'dan aldım. Üstümdeki çizgili bu kazak da, bu da Zara'dan. Şey gibi oldu arkadaşlar. Altım Zara, üstüm Zara gibi. Ama denk geldi. Zaten bu üst Berra'nın. Berra'dan çaldım, şu an haberi yok. Beyaz gözlüğümü takacağım. Beyaz çantamı takacağım. Beyaz kabanımı giyeceğim.
Çok rahat yaptınız. Benim daha deminden beri bir saatte yapmaya çalıştığım şey.
Yani biraz baskı uygulamak gerekiyor. Biraz güç işi lazım.
Kırdın kırdın.
Niye kırayım? Göster beyefendi.
Yok. Gayet.
Bu kadar yeterli. <laughs> Bu çok rahat.
Yani eğer kapatmak istiyorsanız biraz daha hızlı kapatmanız lazım.
Bu rahat.
Erkeklerine bu şekilde saygıyı göstermek amaçlı eğilerek servis ederlermiş. Şu şekilde. Dört parçadan oluşmaktadır.
Yaptır. Bölgemizin üzümü. Sadece Kapadokya bölgesinde yetişir. Geçen sene Fransa Lyon'dan gümüş madalyası mevcut. Tatlı bir ekşiliği var üzümün kendisine göre tat olarak.
Hello. Çok güzel bir kombin yaptım. Şimdi birlikte Argos'ta nereye gidiyorduk?
Otelin adı Argos mu?
Argos'a gidiyorduk pardon. Konumu nerede kalıyordu? Üçhisar'da kalıyor. Şöyle bir kombin yaptım. İçime böyle bir kazak, böyle bir etek giydim ve şapka taktım. Böyle sanki liseye gidiyormuşum gibi hissettim kendimi. Kombinim tam lise kombini gibi oldu. Ama çok beğendim. Neyse şimdi taksi geldi. Gidiyoruz, hem yemek yiyeceğiz hem de fotoğraf falan çekeceğiz tabii ki de. Ve şu an resepsiyondan geçmeye utanıyorum çünkü bugün resepsiyondan 3. farklı kombinle geçişimiz olacak. Sabah 6'dan beri ayaktayız ve 6'dan beri 3 farklı kombin yaptık. Ve şu an 3. resepsiyondan geçeceğiz.
Alo.
Yoldayız. Başak abi, ay Başak abi diyorum. <laughs> Başak abiyle muhabbet ediyor.
Tamam iyi sağ ol. Daha sonra arar mısın? Şimdi kapatıyorum.
Abi çok sevdik.
Tamam, sağ ol, görüşürüz.
Belki Başak İhsan abimizi size influence eder. <laughs> Aşağıya iletişim bilgilerini bırakalım. Kapadokya'ya geldiğinizde İhsan abiye ulaşın, sizi her yere götürsün. Vallahi canı gönülden öneriyorum.
Bak şu
Hangisi?
benim, o da benim bir harf eksiğim. <laughs> Atınca bak ama biz şuyuz. Şu an aramızda birazcık mesafe var ama çok yakınlaşacağız. Bak göreceksin.
Beğendim çocuktan beğeni alınca ben. Şimdi yemeğimizi yedik biz. Bayağı doyduk.
Ben adam akıllı.
Yemeğimizi yedik. Çok güzel bir yere geldik. Dün gittiğimiz yeri çok fazla beğenmemiştik. Söylemiştim size. Burası mükemmeldi.
Adını paylaştın mı gittiğimiz yerin?
Yani paylaştım.
Ama olabilir yani, bu da hayatın bir parçası, beğenmeyebiliriz.
Yani hep böyle güzel yerlere denk geleceğiz bir şey yok. Ama Kapadokya gelirseniz Argos Otel'e gelin.
Aynen, kesinlikle.
Argos Otel'in içerisinde buranın adı neydi?
Şey diyormuşum, bizim adımızı da verin falan.
<laughs> Seki Restoran.
<laughs> Seki Restoran. Şöyle, ben bunu daha önce bilgisini almıştım. Seki Restoran normal Türk lezzetlerinin bulunduğu restoranlarıymış. Bir de burada Naiti mi öyle bir restoran daha var herhalde. Orası da geleneksel Osmanlı yemeklerini yapıyormuş. Biz aslında Seki'ye ilk başta da ben rezervasyon yapmıştım ama işte kapalı falan filan diye ilk başta oraya almışlar rezervasyonlarımızı. Ama ben onlara dedim benim arkadaşım biraz fazla yemek seçer. Osmanlı'nın <laughs> yemekleri biraz yağlıdır. <laughs> Baharatlıdır, onları yemez dedim. Vallahi yemin ederim işte o dedim ya telefonda hani o ile başlayan biriyle konuştum diye.
Gerçekten mi? Evet.
Ona söyledim. <laughs> Dedim ki benim arkadaşım böyle yemez. Seki de aslında geçen hafta tadilattaymış. Bu hafta açılacakmış ama emin olamadıkları için açılacak mı açılmayacak mı diye.
Ben bunu bilmiyordum.
Açılacak mı açılmayacak mı bilmedikleri için her türlü hani garanti olsun diye Nait mi ne oraya yaptılar bizim rezervasyonumuzu. Dün aradılar beni. Dediler ki hani Seki restoran açıldı. Öyle oraya gelebilirsiniz.
Bak şu an bir aşık oldum.
<laughs> Gözleri doldu bunun.
Şu an bir yakınlaştık.
<laughs> Gözleri doldu.
İşte benim mutlu bu kadar kolay arkadaşlar, anladınız mı?
Evet. Böyle bir güzellik yaptım Başak Çakmak'a.
Burası çok güzel.
<laughs> Love.
Şimdi kahve söyledik. Şurada.
Parmağım havada kaldı.
Dur. Ay Tutku.
Daha mı güzel ışık? Ver ben burada konuşacağım o zaman.
Mükemmel. Her şeyi şu an baştan konuşalım.
<laughs> Cidden mi?
Şimdi ne diyordum arkadaşlar? Burayı çok beğendik. Aşırı güzel. Şimdi açık alan tarafına geldik. Şurada ateşimiz var.
Geliyor.
Burada da tutkumuz var. Buraya geldik. Şuradaki alanda şöyle bir keyif yapacağız. Aşırı güzeldi. Kapadokya'ya gelirseniz Argos'a mutlaka gelin.
Argos Otel Kapadokya. Türk kahvelerimiz eşliğinde biraz chill yapacağız ve sonra otele geçeceğiz. Geldiğimizden beri 2 gün oldu ama sanki böyle 5-6 gündür buradaymışız gibi. Çünkü nefes almadan bir yerlere gidiyoruz. Hiç kimse yani 2 gün içinde bence bizim yaptığımız kadar şeyi yapmamıştır ki zaten Kapadokya'da yapılabilecek her şeyi 2 güne sığdırdık. Şu an yarına bir tek at binmek falan kaldı. Benim de kıyafetlerim uygun değil sanırım pek at binmeye. <laughs> Bu detayı düşünmemiştim. Deri pantolon almıştım yanıma son gün kombini için. Olsun, Başak biner. Ben onu <laughs> izlerim. Hiç problem değil benim için. Ama her şeyi yaptık. ATV bindik. Buradaki meşhur bu restoranlara geldik kafamızda olan. Yarın da bir tane daha var gitmeyi düşündüğümüz. Oraya gideceğiz. Çömlek yaptık. Ondan sonra balonları izledik. Balonlardan sonra merak ettiğimiz birkaç bir yer vardı. Mesela ben şu nazar boncuklu ağacı çok merak ediyordum. Bugün bir yere daha gittik sanki ya. Ha, bir de şarap tadımı yaptık. Çok güzeldi her şey. 10 numara, bayıldık.
Ben size neyi anlatmayı unuttum biliyor musunuz? Biz yemeği aşağı katta yedik. Burası teras katı oluyor. Dedik ki kahve içmeye veya çay içmeye yukarı teras kata çıkalım. Burada ateşi falan yaktıralım. Hani birazcık oturalım diye düşündük. Tutku'nun terimiyle chill yapalım dedik. Ama şöyle bir durum oldu. Ben montumu vestiyere vermiştim. Ve tam çıkarken montumu almam gerekiyordu. Bu mont olayını anlatıyorum.
Ben maymunun nereden olduğunu
Tam böyle vestiyerin olduğu kısma gittik. Adam dedi ki siz montunuzu gösterin ben veririm. Neyse adam montu verdi. Dedik ki adam montumu çıkardı benim, böyle açtı beni giydirmek için <laughs> bekliyor. Kendim giyinemiyorum çünkü. Tek kolumu soktum, sağ kolum. Okey. Tam sol kolumu sokacağım. Şu bunun içerisinde olan böyle bir ip gibi olan kısım var ya arkadaşlar. Bu ip gibi olan kısma şu orta parmağımdaki yüzük takıldı. <laughs> Ama hani bir özürlü gibi o kolumu sokamıyorum.
Bir dakika, senin canlandırmanı yapacağım.
Tutku da karşıdan. <laughs> Yap şimdi.
Benim şuradan çek artık. Böyle bir şeyler yapıyor ama kolunu daha geçirmemiş. Buradan böyle böyle otistik gibi <laughs> hareketler yapıyor. Ben de kendime diyorum, kendi kendime diyorum ki ben giymiştim geçtim, ona bakıyorum. 2 tane kolu var. Bir tane de ceket var. Hani bu kadar zor olmamalı giymek. Bir baktım böyle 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 bir şeyler yapıyor. Parmağıyla oynuyor.
Kolumu sokamadım, sokamadım. Adam en sonunda böyle kulağıma doğru fısıldadı, böyle yaptı. Giyebildiniz mi hanımefendi? Ben de yaptım. Giyemedim, yüzüğüm takıldı. Daha sonra Tutku geldi falan ama o sırada ben tabii komaya girdim. Komaya girince gülme komasına ne oldu tabii ki de hareket edemedim. Tutku parmağımdan yüzüğü çıkarmayı akıl etti. Benim akıl edemediğim şey yüzüğümü çıkardık falan derken sonunda kurtuldum. Ama çok rezil edici bir andı. Yani neyse, bugün de rezil olduk.
No.
Saat şu an arkadaşlar 8'i 9 geçiyor. Birimiz makyajlı, süslendi püslendi, birimiz çok kötü. Çünkü saçlarımı yıkayacağım. Kahvaltıya gideceğiz. Kahvaltıdan sonra otelde keyif yapıp saat 2 gibi Secret House isimli bir yere gidip daha sonra geri döneceğiz ve bugün dönüş günü.
Sonra Başak yıkanırken ben de birazcık buranın lounge'ında kahvemi yudumlayıp camdaki kızı izleyeceğim. Çünkü dün akşam izleyemedim.
Keyfe bak keyfe.
O yüzden şimdi sabahın köründe kalkıp hazırlandım ki sonradan hazırlanmak için vakit harcamayayım.
Hazırlandım. Böyle beyaz bir sweatshirt, altıma gri bir pantolon, siyah botlarımı giydim. Valizlerimizi topladık arkadaşlar. Şimdi odayı boşaltacağız. Eşyaları lobiye bırakacağız. Buranın kendi kafesi vardı. Kafesinde oturup birazcık kahve içelim diye düşündük. Ben de o sırada edit yapacağım. Gideceğimiz restoran saat 2'de rezervasyonumuz var. 2'de gideceğiz. Fotoğraf çekeriz, kahve içeriz, yemek yeriz. Akşam 5.30-6 civarı tekrar otele geri döneceğiz ve daha sonra çıkmamız gerekecek. Bugün böyle birazcık daha böyle plansız ve biraz daha relax bir gün olacak. Çünkü sürekli bir koşturma halindeydik. Sanki şu iki günü 5 günmüş gibi yaşadık. O yüzden hem çok erken kalktık, hep 6'da uyandığımız için böyle yorulduk ve gün içerisinde çok fazla şey sığdırdık. O yüzden çok fazla yorgunuz şu an. Biraz böyle yeni gideceğimiz yere kadar bilmiyorum. Ben asıl yapmak istediklerimiz ve yapmamız gerekenleri yaptığımızı düşünüyorum. Şimdi odayı bırakıyoruz, teslim ediyoruz ve çıkıyoruz. Şöyle oteli önerir miyim diye soracak olursanız önermem. Çünkü şu an kış olmasına rağmen ve sadece 7 tane odaları olmasına rağmen, yani misafir odası olmasına rağmen ki normalde 156 tane odaları varmış. Hizmetleri çok kötüydü. Odanın içerisindeki tuvalet gider kokusu vardı. Çok rahatsız ediyordu. Kimse çok takmadı biz söylememize rağmen. O yüzden hani ben Kapadokya'ya gelirseniz bu oteli tercih etmenizi tavsiye etmem. Mutlaka ama mutlaka Göreme'den otel seçmeye dikkat edin. Biz Ürgüp'ten seçtik ve balonlara yakın olmadığımız için balonları izlemek için ayrı bir gitmek, gelmek zorunda falan kaldık. Eğer Göreme'de bir otel seçerseniz muhtemelen otelinizden balkondan veya böyle terasından falan direktmen balonları görebilirsiniz. Ekstra bir masraf yapmadan. Benim tavsiyelerim sizlere Kapadokya ile ilgili bu kadar. Şimdi çıkışımızı yapıyoruz.